Odak sorununu yenmek ve odağını geliştirmek için tıkladığım bu videoda odağını geliştirmek için yapman gereken ilk şeyi söylüyorum. Hatta sana meydan okuyorum çünkü biliyorum birçoğunuz bunu yapamayacak. Videoyu bir x'e alıyorsun, ekrana kilitleniyorsun ve atlamadan zıplamadan sonuna kadar izliyorsun. Ki zaten bunu bile yapamıyorsan doktora görünmen gerek demektir. Çünkü ben bu videoda anlatacaklarımla bunu çözemeyebilirim. Fakat sana güveniyorum, atlama zıplama sonuna kadar benimle gel. Bir hafta sonra kanalımda on kişiden kaçı sonuna kadar izleyebilmiş paylaşıyor olacağım. Bu yüzden abone olmayı unutma. Odaklanmak çağımızın en büyük problemi. Bu videoda sana anlatacaklarımla sadece Y K S'yi değil hayatını değiştireceğim. Çünkü odaklanmak çağımızın en büyük problemi olduğu gibi aslında şu an inanılmaz aranan bir özellik. İleride bir şirkette maaşlı çalıştığını düşün. Bu şirket sana o maaşı neden verecek? Odaklanıp belli bir saat içerisinde sana verilen işi yapabildiğin için. Ya da diyelim doktor oldun. Neden sana maaş ödenecek? Odaklanıp belli bir saat içerisinde, yani o mesaide yapman gereken şeyleri yaptığın için. Ve aslında baktığımızda Y K S'nin de ölçtüğü şeylerden biri bu. Hatta en büyük ölçtüğü şey diyebiliriz. Bilgiyi, zekayı bir kenara bırak. Bilgilerin gereksiz olduğunu hepimiz farkındayız değil mi? Tabii ki müfredatta anlatılan şeyleri bilmek güzel. Yani hiç türev bilmemektense türev bilmeyi tercih ederiz. Fakat şunun da farkındayız, doktor olduğunda o türev senin hiçbir şeyine yaramayacak. Peki Y K S nasıl odaklanmayı ölçüyor? Baktığımızda sınava belli bir süren kaldı. Sınava kadar önünde konular var ve sen bu konuları çalışıyorsun. Halledebildiğin kadarıyla bir sonuç geliyor. Bu konuları da halledebilmek için ne yapman lazım? Odaklanman lazım, disiplinli olman lazım. Neredeyse her gününü çalışarak geçirmen lazım. Tamam, türev bir şey yaramıyor. Fakat bu çalışma rutinini kendine alıştırdığında, odaklanıp bir şeyi yapabildiğinde, ki bunu sınav esnasında da yapıyor. Yani farkındaysan gerçek sınavda masaya oturduğunda önünde üç saat var. Sana belli sayıda bir soru verilmiş. Bunlardan kaçını yapabildiğinde bir yerlere geliyorsun. Yani bak burada da odaklanmak işin içine giriyor. Sınav bir noktada senin ne kadar odaklanabildiğini de ölçüyor. Ve bu sınavda bir bölüm üniversiteye yerleştikten sonra üniversiteden mezun oluyorsun. İş hayatın başlıyor ve iş hayatında da benzer bir şekilde burada öğrendiğin odaklanma, düzenli çalışma, disiplinli bir şekilde işe gelme, sana verilen görevleri yapman gibi şeylerden dolayı aylık bir maaş alıyorsun. Yani şirket sana bu yüzden para ödüyor. Yani Y K S senin ne kadar odaklanabildiğini, ne kadar düzenli bir şekilde çalıştığını ölçüyor. Ve dediğim gibi sen bunlarda gelişirsen hayatta gelişeceksin. Belki ben çok işkolik bakıyorumdur ama dediklerimin üzerine biraz düşündüğünde eminim sende de bir aydınlanma olacaktır. Yani türev senin iş hayatında doktor olduğunda bir şeyine yaramayacak fakat bu odaklanabilme becerisi işine yarayacak. Aydınlanma geçirdiysen harika, şimdi odaklanmanı nasıl geliştireceğine geçelim. İlk olarak analiz. Bak, analiz etmek zorundasın. Odağının dağılmasına sebep olan şeyleri analiz edip bulmak zorundasın. Burada da yapacağın en iyi şey şu: çalışırken her dağıldığın anı tespit et. Çalışırken her dağıldığın anda bir farkındalık yaşa ve kendine şunu söyle. Çalışıyordum fakat telefon yüzünden dağıldım. Çalışıyordum X yüzünden dağıldım. Burada sebebini belirle ve tüm bunları not et. Çünkü illa unutursun, aklında kalmayabilir ve devamında bunları gidermek için çabala. Bu sorunu yenmek için uzun vadede yapabileceğin şöyle bir şey var. Dopamin dengeni oturtmak. Çünkü bu dopamin gerçekten senin odaklanmanı sağlıyor. Yani kendimden örnek vereyim. Ben mesela FIFA oynarken inanılmaz bir şekilde odaklanıyorum. O an akışta buluyorum kendimi. İşte bunun en büyük sebebi o an çok yüksek dopamin salgılıyor olmam. Aynı şekilde çalışırken de sık sık başıma geliyor ve ne zaman çok ciddi dopamin salgılasam, ne zaman kendimi akışta bulsam gerçekten çok iyi çalışıyorum ve çok iyi şeyler ortaya çıkıyor. Bunu nasıl sağlayacaksın biliyor musun? Gerçekten sıkıcı olacaksın. Bak, ders çalışmak inanılmaz sıkıcı, berbat sıkıcı bir şey. FIFA oynamak Gerçekten eğlenceli. Bu yüzden FIFA oynamak ya da bunun gibi şeyleri yapmak varken o sıkıcı şey ders çalışmayı seçmeyi istemezsin. Bu yüzden ne yapacağız? Hayatımızda FIFA ve benzeri ders çalışmaktan daha eğlenceli olan şeyleri azaltacağız, kontrol edeceğiz, belli bir miktarda yapacağız. Buna rağmen yine dikkatimiz dağılıyorsa ne pahasına olursa olsun hayatımızdan çıkartacağız. Çünkü odaklanabilmen ve istediğin üniversiteyi kazanman, istediğin hayatı inşa etmen çok daha kıymetli. Yani hayatın o kadar sıkıcı olsun ki ders çalışmak bile sana keyifli gelsin. Böylece dopamin salgılayabileceksin, çok yüksek saatler çalışabileceksin, çalışırken akışta olacaksın, çok daha hızlı öğreneceksin, çok daha verimli çalışacaksın. Yani verimliliğin böyle tepelere çıkacak. Burada karşına iki tane yol çıkıyor. Eğer diyorsan abi ben kafayı kırdım, gerçekten bu sene yapabileceğimin en iyisini yapmak istiyorum, potansiyelimi sonuna kadar kullanmak istiyorum diyorsan hayatını tamamıyla sıkıcılaştıracaksın. Ders çalışmak artık hayatın o kadar sıkıcı olacak ki keyifli bir şey haline gelecek. Sınava kadar kalan aylarını bu şekilde götüreceksin. Ya da ara sıra bazı günlerini böyle çok sıkıcılaştıracaksın. Zaten buna da dopamin detoksu diyorlar. Eğer konu hakkında bilgin sıfırsa bu videodan sonra izlersin. İnternette onlarca videosu var. Ben kısaca özetleyecek olursam şu şekilde: hayatında bir ya da iki gününü tamamıyla telefon ya da benzeri şeyleri çıkartarak yaşamak, o gün boyunca sadece sıkıcı şeyleri yapmak, sonrasında ise normale dönmek, normale döndüğünde ise detoksu yapmadan önceki haline göre telefona bakmaksa sıkıntın telefona daha az bakmak. İkisinden birini tercih et. Eğer hedeflerine yakın hissediyorsan kendine, bence tamamıyla kapanmak için çok erken. Fakat hedeflerinden uzaksan ya da başarmak için az bir zamanın kaldığını düşünüyorsan bence keşişin hayatını tercih et. Zaten bu hayata geçebildiğinde fark edeceksin ki ders çalışmak inanılmaz akıp gitmeye başlayacak ve çok verimli çalışabileceksin. Şimdi bu uzun vadeli bir çözümdü. Sana biraz daha hızlı etki edecek şeyleri söyleyeceğim. Kendine düzenli çalışma saatleri ayarlamalısın. Bak, beynin gerçekten bunu istiyor. Beynin kalkıp dün gece sabah altıda çalışmaya başladıysa yine sabah altıda çalışmak istiyor. Bu zamana kadar yirmi bir olduğunda ders çalışmayı bıraktıysa yine aynı şekilde yirmi bir olduğunda ders bırakmayı istiyor ve kendi enerjisini, kendi gücünü buna göre ayarlıyor. Yine aynı şekilde daha öncesinde yirmi bir olduğunda dersi bırakıyorsan yine yirmi bir olduğunda dersi bırakmak istiyor ve kendi enerjisini buna göre ayarlıyor. Yani bu yüzden olabildiğince çalışma saatlerini belirlemelisin. Olabildiğince gün içinde aynı saatlerde çalışıyor olman lazım. Bunu yaptığında zaten alışık olduğun için verimliliğin kesinlikle artacak, daha iyi odaklanabileceksin. Derse geçmeden kafanın içini boşalt. Kafanın içinde açık sekme kalmayana kadar buna devam et. Kendine birkaç dakika ayır, hiçbir şey düşünmemeye çalış. İstersen burada meditasyon yapabilirsin ki şiddetle öneririm, yani on on beş dakikanı alacaktır bir günde. Zaten biraz meditasyonun olayı da budur. Kafanı bir boşaltmaktır yani bir nevi. Derse geçmeden masanı temizlemen lazım. Masanda dikkat dağıtıcı şeyler olmasın. Olabildiğince baktığında, yani gözünle gördüğün alanda kalem olsun, kitap olsun, silgin vesaire işine yarayacak şeyler olsun. Dikkatini dağıtacak hiçbir şeyi masanda görebildiğin yerlerde bırakma. Biz de şu an öyle yapıyoruz. Mesela uzun bir toplantıya gireceğiz. sekiz dokuz saatlik bir toplantı. İlk iş hepimiz masayı temizleyerek başlıyoruz. Şöyle bir beş dakikalık masa temizliği şeyimiz var. Bütün dikkat dağıtıcı şeyleri, bütün işimize yaramayacak şeyleri kaldırıyoruz. Devamında oturup ders çalışmaya başlayacaksın. Burada sana bir psikolojik etkiyi anlatacağım. Başlarken hiç düşünme, direkt başla. Bazen içinden gelmeyebilir başlamak ama psikoloji şöyle diyor. Beyin bir işi yapmaya başladığında onun bitmemesinden rahatsızlık duyar. O yüzden içinden Gelmese bile masaya kendini at, direkt başla. Zaten masanı temizledin, ufak bir ön hazırlık yaptın. Başla, gerekirse bir dakika çalış. En azından içten içe rahatsızlık duy. Şimdi çalışmaya başladık ve burada yapacağın şey tam anlamıyla derse dalmak. Abi derse dal, odaklanabildiğin kadar ilerle. Bir saat olunca mola vermek zorunda değilsin. Devam et. Odağını verebildiysen, akıştaysan ilerleyebildiğin kadar ilerle. Yalnızca şunu söyleyeceğim, üç saati geçmeye hiç gerek yok. Çünkü gireceğimiz sınavlarda üç saatlik sınavlar. üçüncü saate kadar eğer gelebildiysen bunu fark edip mola vermen iyi olur. Çünkü kendimizi üç saat çalışmalara alıştırmak en iyisi. Yani dört saat beş saat aralıksız çalışabiliyor olmanın Y K S S'el anlamda hiçbir faydası yok. Şimdi bu kadar yüksek saatleri bir anda oturup üç saat çalışmayı illaki molalar olmadan yapamazsın. Hiçbir şey olmasa insani ihtiyaçlar. Burada sadece şunu söyleyeceğim. Tabii ki molalar vereceğiz. İlla biraz dağıldığımız anlar olacak. Ancak molalarımızı beş dakikanın altında kesinlikle tutalım. Bu molalarda dikkat dağıtacak hiçbir şey yapmayalım. Sıkıcı yaşantımıza, sıkıcı hayatımıza devam edelim. Bir kalkalım, elimizi yüzümüzü yıkayalım, biraz su içelim, kendimize bir kahve hazırlayalım. Ne olursa olsun dikkat dağıtacak şeyler yapmayalım. Zaten bu üç saat tamamladıktan sonra biraz daha uzun bir mola verirsin ve o molada ders dışı şeylerini yaparsın. Fakat bu vereceğin küçük molalarda kesinlikle dersten dışarıya çıkma. Çünkü ders çalışmaya geçtiğinde odağını korumak için resmen savaş veriyorsun. Bak gerçekten savaş veriyorsun. Ben burada senin odağını koruyabilmek için çırpınıyorum. Kelimelerimi, cümlelerimi buna göre seçiyorum. Video editleyen Çağlar abi buna göre editini yapıyor. Şu an beni izlediğin cihaz bunu sana yapıyor. Şu an yaşadığımız dünyada gerçekten bir şeylere odaklanabilmek inanılmaz değerli. Ve anlattığım gibi trilyon dolarlık şirketler senin odağını almak, dikkatini dağıtmak için çalışıyor. Şimdi anladın mı neden savaş veriyorsun dediğimi? Bu yüzden mola vereceksen bile aklın derslerde kalmaya devam etsin. Bu arada bu dağıldığımız anlar tabii ki sık sık olacak. Eğer sen mola vermek istemiyorsan şu dediğimi yapabilirsin. Bu da gerçekten çalışıyor ve yapması yirmi saniye. Odağın dağıldığında bir nokta yirmi saniye aralıksız bakıyorsun. Tamamıyla gözünü orada gözünü oradan ayırmıyorsun. Bu sırada hiçbir şey düşünmüyorsun. Aklından hiçbir şey geçirmiyorsun. Sonra ise devam ediyorsun. Bu da gerçekten beynini susturmaya yarayan bir yöntem. Ayrıca kendinle, kendi iç sesinle her zaman pozitif konuşmak zorundasın. Yoruldum dersen yorulursun. Ben odaklanamayan biriyim dersen odaklanamayan biri olursun. Bu yüzden kendi iç sesin sürekli olumlu olsun. Bunu birçok tanıdığın ünlü kişiler yapıyor. Ronaldo penaltı atarken yapıyor hatta, belki aklında canlanmıştır. Kendine sürekli olumlu şeyler söyleyeceksin. Ben odaklanabilen biriyim. Ben kafamı verirsem çalışabiliyorum. Ben akışa girip uzun saatler odaklanabiliyorum. Sürekli bunları söyleyeceksin. Kendinle ilgili negatif konuşma. Şu an yapamıyor olabilirsin fakat biz yapabilene kadar yapıyormuş gibi yapmaya devam edeceğiz. Ve son olarak bu videoda sana odaklanmanı değiştirirsen hayatını değiştireceğini söylüyorum. Bak bu kadar büyük bir şey unutma ki bir anda olmayacak. Yani bu videoyu izledikten sonra bu sihirli bir video değil. Bir anda bütün problemlerin çözülmeyecek. Yine odaklanmaya dair problemler yaşayacaksın. Şu an bu videoyu izlemek belki senin odaklanmanı yüzde on geliştirir. Sen bunu zamana yaydığında, bu videodan dediklerimi not aldığında ve uygulamaya başladığında bu zaman içerisinde bir ayda, iki ayda giderek artar, giderek daha iyi odaklanabilen bir haline dönüşürsün. Bu yüzden salma, ilk odaklanamadığın anlarda bırakma, gelişmiyorum diye yine düşünme. Gerçekten zamanla gelişeceksin. Dediğim gibi not almadıysan da bu videodaki şeyleri not al. Unutulmasın, ne diyorsam uygula. Buraya kadar aralıksız diyebildiysen, Odaklanmanda gerçekten ciddi sıkıntılar yok. Odaklanacağım dedin ve odaklanabildin. Aynı şekilde yine odaklanacağım dediğinde odaklanabilen biri olmaya devam edeceksin. Ben çok teşekkür ederim izlediğin için. Geçen videodan bu videoya kadar iki bin abone artmışız. Hazirana kadar yüz bin abone olma gibi bir hedefim var. Eğer video faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.